Sevgili izleyenler, her şeyi atın bir kenara. Köydeki şu doğal ortamın güzelliğini, köydeki bu temiz havanın güzelliğini hiçbir maddi ölçüsü yok. Şehir ortamında da beton yığınlar arasında, beton yollar üzerinde bu havayı teneffüs etmenize hiç imkan yok. Yani bu güzellik hiçbir şeye, hiçbir servete değişilmez. Yani gördüğünüz gibi yeşillikler, güzellikler hepsi doğal ortamda, yani köy ortamında. Bir de şu var, ben hayatımda şunu gözlemledim ve kafamda yoğurduğum şu: köy ortamında yetişen bir çocuk hayat mücadelesini, azmi, enerjiyi hiç tüketmiyor. Yani mücadeleci, başarı için çabalayan, üretim için çabalayan, daha çok ben köy çocuklarında gördüm bunu. Şehir ortamında yaşayan veya yetişen bir çocukta mücadele gücü, azim gücü çok zayıf. Bu benim şahsi kanaatim, şahsi gözlemlerimden yola çıkarak kafamda yoğurduklarım ve bir teraziye koyup tartıp sizlere sunduklarım. Tabii karşı çıkabilirsiniz. O ayrıdır, o sizin kendi fikriniz ama bu da benim kendi fikrim naçizane. Dedim ya, köy ortamı insana her şeyi öğretiyor. Üretimi, azmi, mücadeleyi, ayakta kalmayı ve en önemlisi de hayata tutunmanın en büyük kökleri olan enerjiyi köy size çocukluktan aşılıyor. Hep köy, hep köy, hep köy. Sen niye köy ortamında yaşamıyorsun denebilir elbet. Tabii çıktık geldik. Bizim köydeki imkanlarımız bu derece değildi. Ben bugünkü aklım olsa köyden hiçbir yere çıkmam. Hatta şu anda bile imkanım olsa ben köy ortamında yaşamayı yeğlerdim. Ya da benim köyüm şehir ortamına, iş yapabileceğim ortama yakın bir mesafede olsaydı şehir ortamında hiç yaşamayı yeğlemezdim.
Hani dedim ya, üretirseniz köy ortamında her şey var. Köy bütün nimetlerini size sunuyor. Gördüğünüz gibi bu sarı kız da bakarsanız yetiştirebilirseniz köy ortamında size süt veriyor. Siz de sütünden yoğurt, peynir, çökelek ne varsa hepsini üretebiliyorsunuz. Ama köy ortamı olmasa şehir ortamında buna ne kadar bakabilirsiniz? Mandıra kurmanız gerekir. Mandıra kurmaya da ne kadar gücünüz yeter onu bilemiyorum. Onun haricinde de gördüğünüz gibi şu tavuklar doğal ortamda kendi hallerinde dolaşıyorlar. Şimdi kümes ortamında yetişen bir tavuğun yumurtası mı daha sağlıklı olur? Sizce bu doğal ortamda kendi halinde gezen, köydeki bu serbest ortamda gezen tavuğun yumurtası mı daha sağlıklı olur? Bunun kıyasını tabi herkesin aklı başında, aklı yerinde kendi kendine muhakeme edebilir, kendi kendine yorumlayabilirler. Fazla yoruma hacet duymuyor görüntüler. Köylerimizde adını sayamayacağım kadar, sayamayacağım çoğunlukta sebze, meyve, her şey yetişiyor. Allah veriyor tabi bakarsanız. Bakarsanız bağ oluyor, bakmazsanız dağ oluyor. Köylerinde arazisi olup da bakmayanlar ya da köyü Osmancık ya da başka bir şehire yakın olup da şehir ortamında yaşamaya çalışanlara ben bir türlü anlam veremiyorum. Hani köyün belki uzak olabilir. Çocuklarına tahsil yaptırma amaçlı şehre gelmiş olabilirsin. O ayrı ama şehre köyün 5 dakikalık mesafede, yürüme mesafesinde veya bisikletle gelip gidebileceğin bir mesafede köyü terk ediyorsun. Şehir merkezine geliyorsun. Artık önceki gibi değil, az önce de bahsettim. Köylerimizin şehir ortamından hiçbir farkı kalmadı. Her sokağında parke taşı döşeli. Şehir ortamında ayağına çamur bulaşıyor ama köy ortamında ayağına çamur bulaşmadan dönebiliyorsun.
Böyleyken köy ortamında insan var mı? Hiç kimse kalmamış vaziyette. Köy ortamına parke taşı döşüyoruz ama çocuk oyun grupları yapıyoruz ama o çocuk oyun gruplarında oynayacak ne bir çocuk var ne de o parke taşı döşediğimiz köyün sokaklarında dolaşacak bir köylü vatandaşımız var. Acı ama garip bir durum.